Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bu videoda abi sizlere Age of 4 oyununun Türkçe dil dosyasını paylaşacağım. Yani oyun Türkçe olarak çıktı falan demeyin çünkü bazı yerden indiren arkadaşlar oyunun İngilizce olduğunu söylüyor. Türkçe dil dosyalarının içerisinde olmadığını söylüyor. Ben de onlara yardımcı olmak amaçlı, destek olmak amaçlı Türkçe dil dosyasını ayrı olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Paylaşmak istedim. Dedim bunun hakkında bir video çekeyim. Yani insanlar tekrar tekrar indirmesin. Ayrı olarak paylaşayım abi. İçerisine atsın oynasınlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar oyunu indirdik. Baktık ki oyun İngilizce, Türkçe değil. Benden hemen sizlere bir Türkçe dil dosyası paylaşımı geliyor. Şimdi arkadaşlar oyunun kurulu olduğu kısmı açıyoruz öncelikle. Daha sonrasında benim size vermiş olduğum linkten bu dosyayı indiriyoruz. Gördüğünüz üzere lokal Türkçe diyor. Bunu arkadaşlar çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra içerisinde böyle iki tane dosya var. Burada yazdım. Yani buradan da okuyabilirsiniz. Daha sonrasında buna sağ tıklıyoruz. Kopyala diyoruz arkadaşlar. Kopyala dedikten sonra oyunun kurulu olduğu yere geliyoruz. Buradan Cardinal yazıyor. Cardinal'a giriyoruz. Buradan arşiv yazıyor. Archives diye. Buna giriyoruz. Arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Bu Türkçe dil dosyası. Bunu kopyala diyoruz. Buraya yapıştır diyoruz. Daha sonrasında oyuna girdikten sonra ayarlar kısmına giriyoruz. Settings'e. Settings'ten de dil dosya, dil yani dil ayarlarından Türkçeyi seçiyoruz. Oyun Türkçe oluyor. Evet, bu kadar. Bu kadar basit. Bir şeyi uzattık, 2 dakika anlattık ama anlamayanlar bilmeyenler olur diye biraz uzattık. Bu arada arkadaşlar oyunun gördüğünüz üzere hile dosyasını paylaştım. Türkçe yama falan yapıyorum arkadaşlar kanalımda. Böyle izleyebilirsiniz. Bu oyunun Türkçesini hepsini ben çıkarttım. Burada yüklenenler diyoruz mesela. Yüklenenlere giriyoruz. Burada en popüler diyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada online oynamak için fix dosyası var. Ondan sonra save game var. 700 araç aktif. Bunu da ben çıkarttım. Böyle Türkçe yama, hileler, neyler her şeyi paylaşıyorum arkadaşlar. Türkçe yamayı da biz yapıyoruz bu arada. Gördüğünüz üzere birçok Türkçe yama paylaştım. FIFA Manager'in 2021 güncellemesi falan var burada. Türkiye'de ilk. Yani 2020'de ben paylaştım. 2021'de. Böyle arkadaşlar yani kanalımda bayağı bir çeşitli var. Türkçe yamalar var. Burada %100 Türkçe yama. Bunu da ben her şeyi ben çıkarttım yani. Bunları da ben çıkarttım. Sıfırdan yapıyorum bunu. Yani sıfırdan baştan sona Türkçeleştiriyoruz. Öyle. Haritanın sonuna gitme var arkadaşlar. Eğer bakmak isteyen olursa Valheim'de. Baştan sona geziyoruz burada. Hileyi açıyoruz.
Online şekilde. Neyse, konsol açma sorunu yaşayanlar için The Sims 4'te. Ondan sonra Bugatti ile uçmak var. Kendi bayrak yapma var. Öyle her şeyi paylaştık arkadaşlar. Oyun videoları var. Yani elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalıştım. 700 tane video var. Böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kanalımda yeni sayılır. 2 yıl önce açtım ama abone olursanız minnettar olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.